Merhaba arkadaşlar. Yeni Royal Pass'ımız geldi. Bugün sizlerle birlikte Royal Pass açacağız. Royal Pass'ımızı açalım. Nasıl yükselt? Ya da önce bir Royal Pass'ımıza bakalım. Pas etmeye yükseltmeden önce. Böyle bir elbise var. Güzel. UC'ler falan var. Mamut deseni. Karlı mamut. Uçak deseni. Emoji. Güzel bir emojisi var. Oklu falan. Yine UC'lerimiz var. Saç ayrılması güzel olmuş. Başka setlerde kullanabilirsiniz. Bir de aranızda bir kişiye Royal Pass vereceğim. Yorumlara ID'nizi yazarsınız. Bıçağa da bir bakalım. Bıçak böyle. Ölüm duyurusu güzel. Bunu yükseltirim. Şimdi çanta var. Başka motor var. UC'ler yine var. Emoji. Emojiyi bir gösterelim. Bıçak büyüyor sanki orada. Bak bak bak, büyüdü. Güzel. AK deseni var. Bir dakika. Bakın böyle. Güzel bir AK. UC'lerimiz yine var. Burada da set var zaten. Neyse, ben bir 360'lık bir açayım 50'yi. Hoppa. 29 seviye oldu, al. Hepsini al. Bu elbise. Bu. Mamut. Uçak. Kış hakim kaskı. Böyle. Yine dediğim gibi aranızda Royal Pass vereceğim bir kişiye. Yorumlara ID'nizi yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.